Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Skywars oynayacağız. İstediğimiz Skywars oynayacağız yani ne diyeyim. Yani değil mi? Skywars oynayacağız. Ama ilk olarak videolara katmayı unutmayın. İşte öyle. Ne diyeyim. Skywars'ta daha yeni alışmaya başladım ama işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şu an zaten benim bir tane kitim var. Altı var işte. Ama hesap, benim bir tane hesap gitti. Zaten o hesap da çok önemli bir hesap değil ya. Yani o hesap gitti ama çok da önemli bir hesap değildi en azından. Bir M B falan yoktu. Mikrofonu yemiyorum umayım. Mikrofonu, mikrofonu yiyor olabileyim. Çünkü canım öyle istiyor. Acıkmışım yani birazcık yani, değil mi? Aynen mikrofonu. <gasps> Sen nereden çıktın? Bir saniye, bunun benim oltam yok. Aa, bittiğimiz anlamına geliyor bu. Çünkü benim oltam yok. Ya aa, adam oyuncak. Gel. Gel seni patlatayım. Öl. Öl. İşte, işte. Tamam tamam. Bir saniye hemen. Benim modum bu. Benim modum bu. Benim modum. Bir de oyun alttan yaport maport diyor yani. Her öldüğümüzde karşımızdaki kişi hile mi olmak zorunda, değil mi? Sen mikrofonu yedim. Neyse. Yönetim zaten Skywars'ta ne diyebileyim onu ben de bilmiyorum. Ama işte bir şeyler yapmaya çalışacağız bugün Skywars'ta. Video abone like attın dedim mi bilmiyorum ama yine de siz yapın işte ya bir şeyler. <coughs> Ama dislike atmadan da videoyu beğenebil pardon, beğenmeyebilirsiniz. Yani ben harbiden beğenmediğim videoyu geçiyorum öyle. Yani siz de bence mantıklı bir hareket yapın. Aklınızı kullanın yani. Ondan sonra gidin şeye. O P T değil ha. Reklam yaptık ya. Neyse. Zaten hiç kimse izlemeyeceğinden dolayı bu video. Gibi izleyin be bari. Yani neyse. Aa! Şu anda kendi tekstür pekimde değilim. Çünkü son oyuncu da değilim. Çünkü benim kendi tekstür pekim de var. Gerçi bir saniye ben onu anlatmamıştım. O ta diğer diğer videoda değil. O bir saniye. Yalan videoları mı konuşuyorum ben? Sayım. Aa! O neydi bir yavaş. Ah! Kafamı çarptım be. <laughs> Canım az. Tamam. Bundan önce bir kere daha kazanmıştım ve gene kazandım. Bir de Auto G G'yi açmıştım. Auto G G, o yüzden G G yani.
Aya. Edit programı öneren var mı? Yorumlarda önersin yani. Valla bu işi böyle atın. Bakın daha iki dakikalık veriyor. Yoksa bir dakikalık veriyor harbiden bak he. Bu da size bilgi olsun harbiden. Bunu da bir tane bir... <gasps> O nereden geldin sen? Tipsiz. Bir saniye yani bize neden kuş diyorum ben. Ben mouse D P I'yi Logitech Hub'a bir şey diyebilir misiniz? Şunu bir ayarlasın lütfen bak. Mouse D P I şu an arttı. Şu an mouse D P I yüksek. Yani bir yüz falan arttı mouse D P I'ye. Ben, iki, ben bin iki yüzde mi bin altı yüzde mi binde mi ne kullanıyorum, artıyor. Şunu alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Buradan gidiyoruz. Bir saniye, mikrofonu yiyordum az önce. Şimdi ise mikrofonu yemeyecek kadar uzak. Ah. Korktum. Hem de öyle bir korktum ki uy, anıtlayamam. Anıtlay. Neyse, neyse, neyse anıtlayamam, evet, anıt, anıtlayamam. Kesinlikle söyleyeceğim şey buydu. Anıtlayamam yani. Anıtlayamam, anıt. Anıtlayamam. Dukşun. Puh dedi, puh dedi, puh. Öldüreyim, öldüreyim ki ben seni. Ö- öldüremezmişim. Direkt neden? Söyleyemiyorum ki ya. Neyse neyse. Bu arada televizyon öğrenmemi isteyenler var mı? Çünkü Java, çünkü Javelin almayı düşünüyorum da. Evet, kendim para <laughs> biriktireceğim. Ne yapayım yani? Ya karne hediyesi olarak. Ya karnem iyi gelirse demiş. Olmuş. Ama siz acaba acaba videoyu izleyenlerin kaçının karnesi olacak? Çok merak ediyorum. İlla ki yani olan çıkacaktır yani. kırk dokuz kişiden bir kişi çıkar en azından yani. Ben kırk dokuz abone olduğumuzu biliyorum ben, o kadar da değil. Birazcık daha mikrofonu yiyeceğim, ondan sonra yemeği bırakacağım, söz. Altı elmayı attım yanlışlıkla. Bir de tamam, artık daha iyi. Sanırım buradan gidebiliriz. Değil mi? Yani bakayım da. God Beach yapabiliyorum gerçi. Ama Javelin gelsin harbiden ben bir şeyler yapacağım.
Yani daha fazla long dayak falan yapamıyorum da öğreneceğiz artık yani. Neden sessiz konuşuyorum onu da bilmiyorum. İç, içimden gel. Çünkü bu ne ya? Çöpten mi bulduk biz bunu? Çöp hayalde bu. Gelme. Oy oy oy. Hızlı olmam lazım ama. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bak gene bir var sandım, ödüm koptu. Aa, yerimden fırladım bak. Böyle fişek var ya bak, aynen böyle fişek gibi. Tık tık seni bir oradan tokatlayıp tık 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 bak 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 öldü çat çat noob. Noob ya bu, noob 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 noob. Şaka şaka. Bir saniye ya. Ya işte. Ya bu arada ben bunu öldüremem çünkü D P I'm çok yüksek. Ve bazı oyuncular ondan sonra onun D P I, yani her oyuncu tarzından aslında farklı bir D P I gerekiyor. Normal oynayan oyuncu, kötü oynayan oyuncu, bir de iyi oynayan oyuncu var. <coughs> Bir de o mesela o iyi oynayan oyuncu. O yüzden ona iyi oyuncu, oynayan oyuncu D P I lazım. Yani düşük D P I. Ay ne kadar güzel anlattım he. Bu güzel anlatmanın karşılığında bana bir like, bir de bir de abone, bir de işte siz atarsınız ya bir şeyler gene. Ben, ben biliyorum. Atacağınız şey sadece bir like, bir yorum, bir abone, daha da bir şey. Şunu tak. Zaten full elmas set olduk biz. <gasps> Ne geliyor oğlum öyle? Düştüm. Evet, video fikri bulamadığım için böyle bir video çekesim geldi. Ondan sonra bir anda böyle oluyor, tamam mı? Tamam mı? Oluyor, tamam mı? Neyse. Sen benden hiç God Beach yapmadım. İşte şimdi God Beach yapma zamanı. O yüzden bir şey almayacağım. Bir de yanında böyle yeter. God Beach yapma zamanı. İnşallah düşmem. beş saat açıyor ayarlıyoruz. God Beach'ler şu anda bu videoyu izliyorsa bana God Beach bana God Beach yaptırmaya çalışmayın zorla. Harbiden tak tak çat tak ka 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 ta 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 Telebeach yapayım. İşte bir saniye, ben Telebeach deneyeceğim. Hiç hiç ama hiç bilmediğim bir şey deneyeceğim şu an. Şu anda var ya hiç.
Kendimi yakıyorum. Ana yanmıyorum. Ha hiç aslında şaşırmamam lazımdı. Normal bir şey yanmamam. Tamam, hızlıydım. Bence gayet hızlıydım. Şimdi oradan bu adamın yanına gideceğim ama teliyle. Ah! Logitech ya D dört yüz üçte gerçekten long drag yapılmıyor. Logitech artık şunu bir drag ile uygun mouse olarak tasarlar mısın? Çok istiyorum çünkü ben Logitech'i seviyorum ama neden drag click uygun mükemmel drag click mouse değil? Ben de isterdim ama değil. Ne yapalım? Ama drag click mouse'ları da var diye biliyorum. Ama bu mouse bir pahalı, aldıysanız alırsınız harbiden ha. Alın da deneyin yani. Kolaysa iki bin liraya harbiden. Gördüm ki ben seni. Ben seni gördüm ki. Hatta senin kafanın üstüne uçtum böyle, tamam mı? Seni ondan sonra öldüreceğim. Videoda havalı çık. Videoda havalı çıksın diye galbi yapacağım şimdi. Düşer, düşersem belki keseyim, bilmiyorum. Düşersem keseyim, yeni tura başlayayım değil mi? Öyle bir şey yok gerçi ya yani. Değil mi? Bak şimdi e, galbi yapacağım, havalı olacak. Hiç de havalı. Çok havalıyım ben. Havli Polat'ım. Tamam tamam, sorun yok. Sen, yani ölmedik ya, bak oyunda oyundayız şu an. Sadece bir cam kapsülün içindeyiz. O zaman bu videoya da mükemmel süper bir bitiş gelsin. Değil mi? Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Zaten son ya, kesin video bitiyor diye. Neyse. Videoyu be Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kan kanaldaki videoları sevdiyseniz abone de olun. Sevmediyseniz de abone olursanız sevineyim. O zaman ben kaçtım. Hadi bay bay.